Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle on dördüncü bölümü çekeceğiz. Beşiktaş Ümraniye maçı. Evet, oyun ayarları üç dakika. <coughs> Ve dünya klasiği tabii ki de. Formalar aynı olsun. Ve Ümraniye Spor Kulübü, Kulübü ve Beşiktaş. Hemen geçiyoruz maça. Bence Beşiktaş bir beş altı tane atar. Yani Galatasaray'a üç tane attı. Bakacağız yani. Bence çok gollü bir maç olacak. Evet, maç Ümraniye'de.
One man, the focus of attention. Four goals in three games.
Bakalım kaç kaç olacak.
Hello and welcome, and I can tell you it was a dry walk to the gantry today.
Küçük bir stadyumda. Yani stadyumda değil, halı saha kadar.
No rain in sight. My name's Derek Ray, and delighted to have alongside me, as usual on these occasions, Stuart Robson.
Nefis.
And we've got potentially exciting league action coming up on the menu for you. It's ÜMRANİYESPOR up against Beşiktaş.
Evet, ÜMRANİYESPOR görüyorsunuz paslaşıyorlar.
Thanks, Derek, as always. This should be a good game. Great atmosphere inside the stadium.
Güzel paslaşmalar.
We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
Kötü vuruş. Evet, otuz dört numara Mert maçı başlatıyor.
What more could you ask for?
Evet. Hutchinson. Gedson. Gedson. Orada kötü bir pas.
A sloppy pass.
Atiba ikinci maçını oynuyor bu sezonda.
So for Beşiktaş, you have to say it was a good performance and result in the last match against Galatasaray.
Evet, top Ümraniye'de. Ümraniye çok iyi paslar veriyor.
How do you anticipate it going this time, Stuart?
Well, the fans certainly enjoyed the three one victory, didn't they? It was a really good display.
Evet.
Today will follow a similar pattern, and I expect them to win by the odd goal.
Rozier. Orada topla oynuyor be. Pası Talha için. Kötü bir pas Talha'dan.
Well, you never quite know who's going to dominate a game in advance, but I think you can maybe make an argument for this fellow, Stuart.
Evet. Sanuç. Şimdi Masaoke.
What do you think we'll see from him today?
Masa orada Ümraniye.
Well, Derek, I'm sure he's going to score another goal today because he's got four in the...
Ümraniye. Ümraniye. Mert aldı.
Oh, the keeper made it look routine. It was anything but.
Mert aldı. Evet.
Well, opting for the short corner.
Şimdiye kadar beş, e, Ümraniye atak yapıyor.
Saki. Oh, he looks threatening.
Evet. Ümraniye kendileri kaptırdılar.
Well, defending always has to be a team effort.
Orada Gezal için.
Good piece of covering.
Gezal. Vegros için.
Weghorst.
Orada Masaoke için.
Masuaku.
Masaoke.
Nkoudou.
Orada Enkodo.
It's got to be. There it is! A fantastic goal, and no wonder He's off celebrating.
Evet, Mas e, Enkodo. Güzel bir gol sevinci de var. Enkodo da maç başlıyor. Wout Weghorst hemen basıyor.
So underway again here. one nil the score.
Alamıyor ve Ö, Öz. Evet, doğru söylediysem Öz. Evet, top Ümraniye'de. Ümraniye çok daha iyi oynuyor Beşiktaş'ın şimdiye kadar.
Oh, good-looking run.
Bak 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 bak.
Had to come up with the ball and did.
Beşiktaş bir gol pozisyonu buldu, attı hemen.
Safe pair of hands, did his job.
Well, the away side haven't bossed the possession, as you can see, but their counter-attacking has been really good, particularly in the wide areas.
Şimdi Ümraniye beş tane, bir iki üç tane, ha dört pozisyon buldu ve hepsi dışarıya ya da yavaş kaleci yani
It's been an excellent performance from them so far.
Weghorst.
Mert'te. Evet, orada Gedson var.
And the ball with Gedson Fernandes.
Gedson. Orada Wout Weghorst için kaptırdı Wout Weghorst.
Weghorst.
Evet, top Ümraniye'de. Ümraniye kendileri çok iyi oynuyorlar.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Atiba. Kendisi Atiba. Çok ya, faul değil mi ama? Aa, faul olacaktı ama olmadı. Evet, top Ümraniye'de.
Determined defending.
Evet, şimdi Beşiktaş'ta top. Gedson Fernandes. Evet, orada Öz.
And the whistle is sounded for half-time.
Birinci yarı bitiyor maç bir sıfır. <coughs> Çok küçük bir saha var. Ümraniye şeyinde. Ümraniye stadyumunda.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how this second half pans out.
Dele Alli. Dele Alli çok iyi. Üç kişi geçiyor.
Excellent defending.
Ee, kötü pas Dele Alli'den. Kaptırdı. Top Ümraniye'de.
Well, strong play here.
Şimdi Dele Alli'de. Dele Alli yine kaptırdı. Ümraniye. Hutchinson.
And he has options available.
Gedson. Gedson gidiyor. Gedson Fernandes. Kaptırdı.
And let's give credit to the defending.
Top Ümraniye'de. Kötü pas. Ee, Beşiktaş'ın stoperinde.
This man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Stuart.
Den ve şimdi top Enkodo'da.
Well, I thought he had a really effective first half.
Enkodo.
Oh, they could be in here, Stuart.
Enkodo.
And they couldn't add to their advantage.
Enkodo! Dışarıya attı.
Well, that would have put them in complete control.
Enkodo. Güzel geçti oradan.
He should have scored there.
Substitution time it is here.
Evet. Uzun oynuyor top. Hutchinson'da ama şimdi Ümraniye'de. Ümraniye. Öz. Orada
Strong but fair tackle.
Hutchinson. Dele Alli.
Well, we have thirty minutes to go.
Dele Alli. Dele Alli. Yine kaptırdı. Beşiktaş basıyor. Evet. Üç kişi basıyor orada.
Nkoudou.
Enkodo. Enkodo.
Is it going to be?
Enkodo kaptırdılar yine ya.
And he clears it out of harm's way.
Nasıl bir maç oldu ben de bilmiyorum. Wout Weghorst.
Weghorst.
Kaptırdı Weghorst.
Well, high quality defending.
Top Ümraniye'de ve maç devam ediyor.
And danger here as he runs at them.
Ümraniye bence berabere çevirir. Çünkü çok iyi oynuyorlar.
Keeping the opposition at bay with that splendid challenge.
Rozier.
Wout Weghorst.
Evet. Atiba. Kaptırdı orada. Weghorst da kaptırdı. Top e, Beşiktaş'ta ama Trabzon e, şey Dele Alli.
How can they make something happen?
<coughs>
A fine reading of the situation.
Evet, top Ümraniye'de. Şimdi e, evet hala Ümraniye'de yedi numara.
Plenty of support here.
O da kaptırdı şimdi. Gedson. Ya kötü pas yine.
Defensive resilience to shut them down.
Şimdi Atiba'dan da geçti. Orada güzel bir pas. Masauke var ama Masauke de alamadı.
Just ten minutes remaining here.
Şimdi orada gidiyor Ümraniye.
Good work to win it back high up the pitch.
üçe iki var. üçe iki. üçe iki.
Well, it's the nature, and they are level again.
Evet. Ümraniye. Ümraniye. Golü atıyor.
So a level contest, one one.
Hadi ya. Lan çok kötü bir maç Beşiktaş için. Bak Galatasaray üç üç sıfır yendi. Ümraniye ile bir bir berabere.
Well, it could be on for him here.
Oh. Bak yine ikinciyi atmasın.
Making sure nothing untoward happened.
Aha, herkes penaltı diyor ama penaltı değil, topa değdiği için.
Superb tackle. He comes in from the wing.
Orada Ümraniye, Ümraniye. Mert aldı.
Great save to keep it even.
Mert aldı.
Well, it's a fantastic stop and so important at this stage of the game.
Evet. Top. Orada N'Koudou basıyor.
Taken short.
Gol istiyor Beşiktaş şimdi.
It's a nice looking ball.
Sadece gol istiyor.
Crucial intervention just then amid impending danger.
Evet. Maç bitti ya.
And that is that.
Dedim Ümraniye atar berabere biter bu maç.
Full time here and a draw. The two.
<coughs> Demi, demiştim ben ya. Evet. Top elli bir, yüzde elli bir. Ümraniye'deydi. yüzde kırk dokuz. Beşiktaş'taydı. Şimdi Galatasaray Karagümrük. Fatih Karagümrük. Yüzde sümültet. Galatasaray yendi bir sıfır Traore bu golüyle. Evet, sonraki maça geçiyoruz hemen. Hemen. Bakalım sonraki maç. Fenerbahçe Alanya. Evet. Bu da hızlı sümülte et. Kadroyu şey yapıyorum. Evet bakalım dört bir. dört bir. Fener yendi.
Evet, e, devam ediyoruz. Ön e, üçüncü bölümde Trabzon Kayserispor maçı. Ha, lütfen Kayseri kazansın. Haydi Kayseri. Ya of. Ya bu, bu Trabzon yenilemez. Yenilemiyor da. Şimdi Beşiktaş'ın çok kötü oldu. Oo. Yine derbi var. Derbi var. Ve sonraki bölüme geçiyor bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve ee, beğenmeyi unutmayın tabii ki de. Teşekkürler.